Bu videoda Sweep Cutout komutunu göreceğiz. Sweep Cutout komutu için öncelikle bir kütük oluşturmam gerekiyor. Bu kütüğü şöyle dikdörtgen prizması şeklinde oluşturuyorum. Şimdi profil için bir ön çalışma yapıyorum. Örneğin üst tepe noktasındaki plana dümen aracı yardımıyla yaklaşık otuz milimetre aşağısına paralel plane atıyorum. Ve bu plana curve komutuyla çizim yapıyorum. Kontrol H ile bağladıktan sonra dik bakabilirsiniz. Örneğin yolu şöyle devam eden bir curve olsun bu. Curve oluşturduktan sonra bu curve'e dik bir plan atmam lazım. Normal to curve komutunu kullanıyorum. Normal to curve komutuyla buradaki sketch'i seçip istediğim noktadan başlıyorum. bir yazarsam en son noktasından, sıfır yazarsam başlangıç noktasından başlayacaktır. bir yazıp bir plan atıyorum. Ve bu plana kilitlemek için yeniden bu planın üzerine gidip F üç ile kilitleyip kontrol H'la dik bakıyorum. Daha sonra plan için birinci adımda şöyle bir dikdörtgen, örneğin altmış beşe altmış beş, hatta kare olsun. İkinci kesitim için yine normal to curve ve yine aynı curve'ü seçip örneğin tam orta noktasından pozisyon sıfır beşten yakalasın ve bunu da bir daire oluştursun. Kilitledim. Kontrol H'la dik bakıyorum. İsterseniz tabii, isterseniz şöyle gelişi güzel de yapabilirsiniz. Bu kez çap elli olsun. Ve son işlem için normal to curve sıfır pozisyonuna yine bir dikdörtgen oluşturmak istiyorum. Yeni plana kilitleyip şöyle bir çizim yapıyorum. Şuradaki büyüklüğü, uzunluğu biraz artıracağım. Şöyle. Kesitlerim ve yollarım hazır. Cut sweep. OK deyip geçtim. Multiple seçeneği aktifken yolu seçip onay verdim. Next butonuyla cross section adımına geçtim. Şu kenardan başlıyorum. Daire ve yine aynı kenardan devam edip sonlandırıyorum. Ve işleme onay verdiğimde bu yolu takip eden curve oluşturmuş oluyorum.
Eğer şu başlangıç noktasını biraz daha uzun yaparsanız bunu tamamen buradan çıktığını görürsünüz. Geri aldım. Şu boyu biraz değiştirmek istiyorum. Çapı. Tekrar cut, sweep, OK diyorum. Yolum burası. Onay verdim, next dedim. Birinci kesit, ikinci kesit, üçüncü kesit. Biraz daha küçültmem gerekebilir. Şöyle parallel to plane dersem her zaman paralel bir şekilde oluşturacak yolu. Ve benzer şekilde örneğin surfacing replace face komutuyla şu yüzeyi al, bu yüzeye benzet. Benzer şekilde bu yüzeyi al, bu yüzeye benzet dersem daha aktif bir şekilde o yüzeyleri de açmış olurum.